Zengin insanların yaptığı beş alışkanlık. Bugün, zengin insanların günlük hayatlarında sıklıkla uyguladıkları beş alışkanlığı öğreniyoruz. Bir sabah rutinine önem verirler. Zengin insanlar, günün başlangıcını verimli kılmak için erken kalkar ve sabahları meditasyon, spor ya da planlama yaparak güne başlarlar. iki Kitap okurlar. Zenginler, sürekli öğrenmeye değer verir. Yatırım yapar gibi kitaplara yatırım yaparlar ve her gün birkaç sayfa okurlar. üç Finansal hedefler belirler. Zenginler, paralarını nerede ve nasıl kullanacaklarını bilerek hedefler koyar ve bu hedeflere ulaşmak için sistemli bir şekilde çalışırlar. dört Ağ kurma. Başarılı insanlar, diğer başarılı insanlarla bağlantı kurar, güçlü bir ağ inşa eder, kendi çevrenizi oluşturmak, büyümenin anahtarıdır. beş Zamanı verimli kullanırlar. Zengin insanlar, zamanın değerini bilir ve her anı verimli kullanmaya özen gösterirler. Zaman yönetimi, zenginliğe giden yolda en önemli becerilerden biridir.